Osmanlı'da açılan ilk banka derse banka dersi ait. Ama öğrenciler ne yapıyor? Bakıyor şimdi Osmanlı'da açılan ilk banka ne olabilir? Banka Osmani, Osmanlıca kelime sağdan sola oku, Osmanlı Bankası. Tamam lan diyor, cevap Bursa. Birinci Balkan Savaşı'nı kaybedince İttihat Terakki yönetime el koydu. Dedi ki ne biçim ülke yönetiyorsunuz dedi ya. He? Ne biçim ülke yönetiyorsunuz? Böyle yönetim mi olur? Tükürsek boğarız dediğimiz şu Balkan devletlerine savaşı kaybetmişiz diyerek Kamil Paşa hükümetini indiriyoruz. Yerine Mahmut Şevket Paşa hükümetini getiriyoruz. Çırağan Sarayı, Beylerbeyi Sarayları Abdülaziz kurdu. Özellikle Çırağan Sarayı genç kızlarımızın evlenmek için hayal kurduğu fakat sonlarının mahalledeki Aydın düğün salonunda bittiği hayaller. Napolyon Bonaparte başa geçti. Ve Napolyon dedi ki ana, Osmanlı bizim kadim dostumuzmuş. Ne dostu lan dedi. Benim tek bir dostum var. O da para. Biliyorsunuz arkadaşlar Napolyon ne diyor? Para, para, para. Cezzar Ahmet Paşa, tekrar söylüyorum arkadaşlar. Unutmayın, Napolyon'u Mısır'da durdurmuştur. Hatta Napolyon ne diyor? Tarih beni bir morun elinde oyuncak etti diyor. Mızıkay Hümayun 2. Mahmut tarafından kurulmuştur. Biliyorsunuz 2. Mahmut ne diyor? Bana onu hatırlatan, bana onu hatırlatan her şeyi kaldırın diyor. Evet. Bana onu hatırlatan her şeyi kaldırın. Hemen aklınıza ne gelecek? Kesin sevgilisi falan değil mi?
Tabii efendim.
<laughs> Hayır arkadaşlar. Bana onu hatırlatan her şeyi kaldırın derken Yeniçeri'yi hatırlatan her şeyi kaldırın diyor. Ne alaka? Yeniçeri ordusunun en arkasında Mehter takımı vardı hatırlarsınız. Orduyu gaza getirmek için tempo tutardı. Öyle değil mi? Mehter takımını kaldırıyoruz.